Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin başrol oyuncusu NeslihanAtagul, eşi Kadir Doğulu, yakışıklı Kadir Doğulu'dan sizler için güzel paylaşımlar sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Sizi videomla baş başa bırakıyorum. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.